Gördük, herkesi gördük bugün. Kim neymiş, nasılmış gördük.
Ne diyorsun oğlum, ne gördün ya?
Çizdim lan, herkesin üstünü çizdim. Bugünü unutmayın bugünü.
Saçmalama artık ya.
Dur şurada, dur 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 dur. Dur ineceğim, dur.
Nereye ineceksin ya? Eve bırakıyorum oğlum işte. Islanma yağmurda.
Ya istemez. Ya hiç umurumda değil ya. Dur şurada dur. Çok da umurumdaydı lan, dursana. Dur. Lan dursana.
Al. Al durdum al. Al. Nereye lan? Nereye? İçki alacaksın değil mi?
Sana ne be, sana ne? Bıraktın, hadi devam et.
Lan yeter artık. İçme lan içme.
Ne karışıyorsun? Anam mısın babam mısın be? Gidin başımdan.
Oğlum ayakta duracak halin yok. Hadi. Hadi gel gidelim hadi hadi gel. Ne istiyorsan alacağım aslanım benim.
Ya bırak bırak.
Gel aslanım alacağım.
Ya bırak.
Gel ben alacağım sana ne istiyorsan.
Ya gitsene sen, bir rahat bırak, gitme.
Ya.
Bırak.
<laughs> Mesut. Mesut ne yapıyorsun?
Karışma bana. Kimsin? Ben tanımıyorum seni. Ben tanıyor muyum seni? Tanıyor muyum ben seni? Ha?
Kendine gel.
Ben tanıyor muyum ben seni?
Kendine gel oğlum dur dur. Dur kendine gel.
Tanımıyorum ben seni. Bir bırakmadınız lan. Bir bırakmadınız, amiriyle müdürüyle hepiniz üstüme geldiniz. O çaylakları üstüme sürdünüz. Öldürdü oğlum. Oğlumu öldürdü benim.
Oğlum. Oğlum dermana mı sıkacaktın? Dermana mı sıkacaktın? Dermana mı?
Öldürdü. Oğlumu öldürdü. Oğlum öldürdü. Oğlum öldürdü.
Delirdim oğlum sen. Delirdim ha. Delirdim ben.
Oğlum. Neden geçtiniz önüme? O gece niye bırakmadın geberteyim o hayvanı? Niye lan, niye?
Ah! Ah, lan ne işi vardı oğlum orada? Lan görevli miydin oğlum? Değildin. Kime ne anlatırdık, manyak mısın sen? Ha, kime ne anlatırdık?
Başka zaman ne anlattık ha? Ha? Ne anlattık? Kızın öldü dediler 3 gün önce sana. Sen o adamları vursaydın benim sesim çıkar mıydı? Ha, çıkar mıydı ha? Çıkmazdı Hüsnü Çoban. Ha? Ama sen o gün ezdin beni. Ezdin beni. Ha? Ha? Sen o gün ezdin beni, ezdin.
Ben ne yaptıysam senin için yaptım hayvan. Senin için yaptım. Anlamadın. Hiçbir anladığın yok. Halimize bak, şu halimize bak be gerizekalı.
Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun Hüsnü. Hüsnü Çoban. Sana yazıklar olsun Hüsnü Çoban. Biz seninle beraber yürüdük Hüsnü Çoban. Beraber öldük, beraber dirildik. Ölülerimizi beraber gömdük. Sen nasıl kardeşsin lan?
Bitti oğlum, bitti.
Sen nasıl kardeşsin?
Kardeş kardeş yok. Kendi kendine geber. Tanımıyorum seni, geber. Ne hali varsa.
Kimle takıştın?
Orası bende kalsın baba. Bitti gitti işte.
Yanlarına mı kalsın kardeşim? Olur mu öyle şey? En azından nerede olduğunu söyle. Kamera falan baksın çocuklar.
Boş ver ya. Uzatmanın alemi yok usta.
Asıl uzatan sensin. Bir soru sordum, adam akıllı cevap ver bana. Nişanlının yanında da gerilmeyelim değil mi ha? Kim yaptı bunu?
Mesut'la kavga ettik.
Ne?
Mesut mu?
Maalesef.